Herkese merhabalar. Excel eğitim serimizden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz, bu videodaki konumuz Excel'de toplama işlemi. Ayrıntılarıyla toplama işlemi nasıl oluyor buna bakacağız. Öncelikle Excel programında bir 4 işlemle başlayalım istiyorum. Şöyle yine her zamanki gibi sayfamı yakınlaşıyorum. Formüle giriş de dersimiz olacak aynı zamanda bu. Şimdi A1 hücresine 50 yazıyorum, B1 hücresine 20 yazdım ve C1 hücresine gelip bu iki hücremi toplayıp çıkarıp çarpıp böleceğim. Yani 4 işlemle başlayacağım. Ardından toplama işleminin ayrıntılarına bakacağız. Şimdi iki hücremi yazdıktan sonra Excel'de işlem yapmanın, yani formül oluşturmanın kurallarından bahsedelim. Birinci kuralımız kesinlikle formülü boş hücrede oluşturuyorsun. Fakat istediğin hücrede oluşturabilirsin. Yani ben buraya illa A1, B1'i yazdım, C1'de toplayacağım ya da hani işlem yapacağım diye bir kuralım yok. İstersem gelip şu hücre, yani L11 hücresinde de işlem yapabilirim. Hücrenin yeri önemli değil. Yani tablo değilse tabii ki yanlış anlaşılmasın. Şu an boş bir işlem yaptığım için, tablo olmadığı için yeri de çok önemli değil. Fakat hücrenin içerisi boş olacak. Aynı zamanda formüle başlamadan önce kesinlikle eşittirle başlıyorsunuz ki Excel programı formüle başladığınızı, formül yaptığınızı anlasın. Şimdi öncelikle boş hücreme geldim. Eşittirle başlıyorum. Dediğim gibi şu an tablo oluşturmuyor. Yani tablo olmadığı için herhangi bir hücre sıkıntım yok. Eşittirle başladıktan sonra önce toplama işlemi yapacağım. İstersem A1'i, istersem B1'i seçebilirim. A1 hücresini seçtim. Seçmek için birinci yöntemim, şimdi bu videoda biraz ayrıntılı işleyeceğim. Ondan sonra zaten bu ayrıntılara değinmeyeceğim. Siz bu şekilde öğrendikten sonra devam edebilirsiniz. Şimdi seçim için isterseniz hücrenin üzerine gelip direkt tıklayabilirsiniz. Ya da ikinci yöntem olarak hücrenin ismini yazabilirsiniz. Çünkü hücrem çok böyle arkalarda olabilir. Yani 100. 200. hücre olabilir. O yüzden ne yapıyorum? Direkt A1 diye yazıyorum. Büyük küçük harfin hiçbir önemi yok. Direkt hücrenin ismini yazmanız yeterli. A1 yazdıktan sonra toplayacağım için artı diyorum. Klavyede sağ köşede hesap makinesi bölümü var. Görüyorsunuzdur. Orada artıya basıyorum. Eğer yoksa üst kısımda direkt sayısal ifadelerin içerisinde işlem şekillerim bulunacaktır. Yani toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Artı dedikten sonra geliyorum B1 hücremi seçili duruma getiriyorum ve işlemim şu an için burada bitti. Dikkat etmeniz gereken birkaç şeyden bahsedeceğim bitirmeden önce. Birincisi, tek tek hücre seçimi yaptığınız zaman Excel programında hücre renkleri her zaman farklı renk olur. Şimdi A1 hücresi tek, B1 hücresi tek hücre olduğu için ne yapıyor? İkisini de ayrı ayrı renklendirdi. Ben bu işleme devam ettikçe renkler de artacaktır. İki hücrede sınırlandıracağım şimdi.
İkinci değineceğim konu da hiçbir zaman formülü bitirirken farklı bir hücreye gelip tıklamayın. Bu şekilde farklı, farklı hücreye gelip tıklamıyorum. Word'de olduğu gibi herhangi boş bir hücreye gelip, boş bir bölüme gelip tıklamıyorum. Ne yapıyorum? Kendi hücremde duruyorum. Bitirmek için her zaman Enter'a basıyorsunuz. A1 artı B1 dedikten sonra Enter'a bastım. İşlemim gerçekleşti. Şimdi hücrede işlemin sonucu gözükür. Fakat işlemi görmek istersem, formülü görmek istersem ne yapıyordum? Birinci dersten hatırlayalım. Fx yani formül çubuğunda fx'in hemen yanında bulunan formül çubuğundaki işleme bakıyorum. Tıkladığım zaman A1'e tıklıyorum, bakın. Hücrede ne yazıyorsa o gözüküyor. C1'e tıklıyorum. Hücrede formül yazılıymış. Orada bir formül yapılmış. Formülümü gösterdi. Sonucum da bu şekilde hücrede gözüküyor. Bunlara dediğim gibi dikkat ediyorum. Şimdi çıkarma ve çarpma işlemlerinden devam edelim. Aşağıdaki hücreye geldim. Yani C2 hücresindeyim. Eşittirle başlıyorum. Bu arada eşittir'i nasıl koyuyorsunuz? Shift ile birlikte eşittir'e basarsanız ikinci karakter olduğu için eşittir ulaşabilirsiniz. Bunları daha ayrıntılı bilgisayar dersi için, bilgisayarı öğrenmek için zaten bilgisayar işletmenlik oynatma listesinde çekimini yapıyorum. Tekrar baştan yeni videolarımla. Orada izleyebilirsiniz. Şu an için her zaman biliyorsunuz ben Excel'den başlıyorum. Şimdi eşittir dedikten sonra ne yapıyorum? Tekrardan A1 çarpı hesap makinesinden çarpıya bastım. B1 dedim. Çarpma işlemimi gerçekleştirdim. Şimdi çıkarma işlemini yapalım. Eşittir A1 eksi B1 diyorum. Enter'layarak çıkartma işlemimi de bitirdim. Son olarak bölme işlemi yapacağım. A1 bölü B1. Dikkat ederseniz 50 bölü 20, 50 çarpı 20 demiyorum. Hücre ismiyle hareket ediyorum. Çünkü Excel'e geçtiğiniz zaman artık hücre artı hücre, hücre çarpı hücre şeklinde hareket edeceğiz. O yüzden içerikten daha ziyade hücre isimlerini bilmem önemli. Enter'a bastım ve 4 işlemi bitirmiş oldum. Şimdi buradan hemen aşağıda artıya basarak yeni sayfaya geçiyorum. Biraz toplama işlemini irdeleyelim. Dediğim gibi 4 işlemde bir şey yok. Çarpma, bölme, çıkarma. Fakat toplama işlemi benim için Excel'de çok önemli. Biraz daha ayrıntısına değineceğiz. Şimdi birden fazla hücreyi nasıl toplayacağım ona bakacağım. Öncelikle A1'den A10'a kadar benimle birlikte, şuna tamam diyelim. Benimle birlikte sayılarımızı yazıyoruz. 20. Her sayıyı yazdıktan sonra kesinlikle boşluk bırakmadan Enter diyerek sayılarınızı yazmaya devam edebilirsiniz. Enter, 35, Enter, 33 diyelim, 57, 61, 36, 12, 48, 71, bir tane daha yazıyorum. 5 diyelim, küçük bir sayı olsun.
A1'den A10'a kadar temsili olarak yazdım bu arada bu sayıları. İsterseniz siz A1'den A100'e kadar da yazabilirsiniz. A1'den I500'e kadar da yazabilirsiniz. İşlem aynı. Sadece ben de rahat görüntülemek adına A1'den A10'a kadar yazdım. Şimdi B1 hücresine geliyorum. Bu sefer formülümün ismi değişiyor. Fonksiyona geçmiş oluyoruz. Yani formül fonksiyon ekleme işlemi yapacağız. Formül ismiyle hareket ediyorum. Eşittir dedim. Tabii ki aslında fx bölümünden de ben formülümü çıkarabilirim. Bunu da göstereceğim zaten seçenekler içerisinde. Öncelikle yazma seçeneğime bakıyorum. Topla dedim. Bakın topla yazarken hemen yarısını bırakırsınız. Burada topla işareti, topla yazısı, topla formülü çıkıyor. İster cümlemi bitirebilirim, istersem de bu topla yazısına iki kere hızlıca tıklayabilirim. Şöyle hızlıca iki kere tıkladım. Yazım geldi. Dediğim gibi ister yazabilirim, ister tıklayabilirim. Topla yazdım, parantezimi açtım. Şimdi A1'den tutuyorum. Bakın seçim imlecimdeyim. Büyük beyaz, içi boş, artı. A1'den tuttum, A10'a kadar blokluyorum. Burada hemen dikkat etmeniz gereken şey şu. A1 ve A10 arasında iki nokta üst üste var. Bu ne demek? A1'den A10'a kadar demek. İki nokta üst üste E kadar demektir. A1'den A100'e kadar. A1'den C 500'e kadar. İki başı ve sonu belirlediğiniz zaman hücrelerin A1'den A10'a kadar oluyor, E kadar demek. Şimdi burada parantezimi kapatıyorum. Şöyle bir enterlayalım, devam edeceğim. Enterladım. Bu aralığımın toplamı 378'miş. Şimdi bunun içerisine bir girelim. İki kere hızlıca tıkladım bu arada, tekrardan yapayım. Bak B1'in üzerine geldim. İster buraya iki kere hızlıca tıklayabilirim. İstersem formül çubuğuna tık yaparak da formülümü açabilirim. Fark etmez. İki kere hızlıca tıkladım ya da B1'i tıklayıp F2'ye, yani fonksiyon klavyenizdeki fonksiyon tuşlarınızdan F2'ye basarak formülü açabilirsiniz. Şimdi A1'den A10'a kadar dememin simgesi olan E kadarın anlamı neydi? İki nokta üst üsteydi. Şimdi ben bunu seçip noktalı virgül yaparsam ne oluyor? Burası çok önemli. A1 ve A10 oluyor. Yani iki tane, sadece iki tane hücre seçmiş oluyorum. Aralık seçmedim. Noktalı virgül tek tek hücre seçimlerinde kullanılır. İki nokta üst üste de aralık seçimlerinde kullanılır. Bu trikleri tek tek not etmenizde fayda var defterinize. Bu ikisi önemli. Enter'a basıyorum, formülümü oluşturdum. Şimdi ikinci formül oluşturma yöntemi ne? Yani farklı bir yöntemle nasıl toplama işlemi yapabilirim? Kolay zor diye ayırmıyorum kesinlikle. Hangisini Kullanıp hangisi size rahat gelirse o kolaydır. Bana her zaman yazmak rahat geldiği için benim için kolay olan da o. Devam edelim. Fx'e basarak da işlem yapabilirim. Dikkat ederseniz boş bir hücreye geldim. Hiç fark etmez. Yani burada yandaki hücreye de gelebilirdim. C1'e gelelim hatta. Fx'e tıklıyorum. Burada topla sık kullanılan formüllerden olduğu için direkt zaten çıktı. Çıkmasaydı işe ve ara kısmını topla yazıp git diyecektim. Oradan da bulabilirdim. Topla'ya iki kere tıkladım. Benden aralık seçmemi istiyor. Ne yapıyorum? A1, B1, yani yan yana olduğu için otomatik A1 ve B1 seçti ama ben bunu siliyorum. Ben A1 ve B1'i toplamayacağım. A1, A10 aralığını A1'den A10'a kadar bir toplama işlemi yapacağım için oradaki aralığı değiştirdim. Tamam'a tıkladım. Aynı sonucu aldım gördüğünüz gibi. Toplama işlemi yine sıklıkla kullanacağımız bir işlem olduğu için bunun otomatik toplamı da var. Bunun için ama hücre seçimi önemli. Yani toplayacağınız sütunun ya da satırın sonundaki boş hücreye gelmeniz gerekiyor. Ben A1'den A10'a kadar toplama işlemi yapacağım için A11'e gelmem gerekiyor. Hemen yukarıda bakın giriş sekmesindeyim. Son kısımda düzenleme grubunda otomatik toplam var. Direkt sadece bir kere tıklıyorum. Bunun kısa yol tuşu Ctrl M, Mersin'in M'si. M'ye basarak da ulaşabilirsiniz. Direkt az önce yaptığım işlem çıktı bakın. Toplayarak, enterlayarak toplama işlemi bitirdim. Peki niye ben hani direkt otomatik toplam yapmadım da böyle uzattım? Bu uzama değil. Eğer farklı bir hücrede yapacaksanız, yani ben otomatik toplam yapacaksam mecburen burada yapmam gerekiyor. Ama herhangi boş bir hücrede toplama işlemi yapacaksam eşittir topla demem daha kolay olacaktır. Şimdi bir öğrencim şey demişti. Buradayken otomatik toplam yaparsak ne olur demişti. Bu şekilde bakın o satırı otomatik toplama aldı. Değiştiremez miyim? Tabii ki değiştiririm. Buradaki aralığı silip, delete'le silip A1 A10 diyebilirim ama bu şekilde uğraşmaya gerek yok. Direkt eşittir topla ya da fonksiyon çubuğundan ekle diyerek toplamak daha kolay olacaktır. Şimdi bu aralık toplamaydı. Şöyle devam edelim. Birden fazla aralığı nasıl toplayacağız ona bakalım. Hemen yeni bir sayfa açıyorum. Çok az az sayı yazacağım. 20, enter, 51, enter. Hemen başka bir aralığa geldim. Mesela buraya da 12, 5, 3 diyelim. Şuraya da 1 yazayım. Şöyle kontrolle birkaç sayı yazayım. Bakın birden fazla aralığım oldu. Bunu arttırabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben diyorum ki 2020 giderlerim, 2021 giderlerim, 2023 giderlerim. Yıl yıl giderlerimi toplayacağım örneğin. Misal örnek veriyorum. Şimdi buraya geldim. Eşittir topla diyorum. Burası önemli. Toplaya bastım.
Ardından ilk aralığımı seçiyorum. Bakın ilk aralığım ne? A1'den A2'ye kadar iki nokta üst üste ile ayrıldım. Şimdi ikinci aralığı seçebilmem için benim araya noktalı virgül koymam gerekiyor. Noktalı virgül koyduktan sonra gelip istediğim aralığı seçebilirim. Bu sefer aralıkları renklendirdi. Dikkat edin. Tekrar noktalı virgül koydum. H1'den H7'ye kadar blokladım. Devam etseydim eğer sütun aralık seçmeye noktalı virgülle devam edecektim ama şu an için benim aralıklarım bitti. Parantezimi kapatıyorum. Enter'a bastığım zaman bu 3 aralığın toplamını bana veriyor. Birden fazla sütun veya aralık ne derseniz toplamak için de bu yöntemi kullanıyorsunuz. Peki birden fazla tek tek hücre toplamak istersem ne yapacağım? Hemen tekrardan farklı bir hücreye gelelim. Yakınlaşıyorum. Burada 10 yazsın. Başka B4'te 5 yazsın. Devam ediyorum. Hiç önemli değil yer. Burada 80 yazsın. Şuraya geldim. Yani E8 hücresine 41 yazdım. 12 yazdım. Ne diyelim buraya da? Al 4, 4 diyelim hadi. Şimdi burada tek tek birden fazla hücre var. Bu gösterdiğim yöntemle en fazla 10-11 hücreye kadar toplama işlemi yapabilirsiniz. Ne yapıyorum? Eşittirle başladım. Bu sefer topla demeyeceğim. Topla dememe gerek yok. Bu işlemi uzatır. Ne yapıyorsun? Zaten tek tek hücre olduğu için hücreni seç. Artı. Diğer hücreni seç. Artı. Hücre seç. Artı. Hücre artı. Hücre artı. Hücre artı. Hücre sonunda artı yok tabii ki. Bu artıyı siliyorum. Artı dersem devam etmem gerekir. Ne yaptım? Hücre artı hücre artı diyerek işlemi yaptım. Parantez açsaydım kapatmam gerekirdi. Açmadığım için kapatmıyorum da. Burada zaten herhangi bir işlem önceliği yok. Hepsini aynı anda toplayacak. O yüzden Enter'a basıyorum. Bakın bu şekilde de toplama işlemi yapabilirsiniz. Şimdi bunu topla yazarak nasıl yapacaktım? Bu uzun yöntemi. Bence bunu yani dikkate almayın. Tek tek hücre varken. A1 noktalı virgül, B4 noktalı virgül, D3 noktalı virgül, noktalı virgül diye devam ediyorum. En son hücreme geldikten sonra burada formül ismi olduğu için parantez açmak zorundaydım. Açtığım için de kapatmak zorundayım. Buna da dikkat ediyorum. İşlemim bitti. Enter'ladığım zaman yine 152 sonucunu buldum. Ama bu tarz bir işlemde topla yazmak yerine şurada görüyorsunuz direkt A1 artı B1 şeklinde, hücre artı hücre şeklinde devam edebilirsiniz. Toplama işlemi hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki dersimizde Excel'den tekrardan devam edeceğiz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.